Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle e, sizlere e, üç çarpı üç Rubik küp e, çözme çözmeyi öğreteceğim. E, isterseniz başlayalım. E, şimdi bunu biraz e, öğrenmeniz biraz sürebilir. E, yani algoritmaları falan. Belki birkaç algoritma biliyorsunuzdur, mesela şu, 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 şu gibi. E, yani başka değişik algoritmalar da var. Ben iki çarpı iki öğrenmeye başlarken de onda da biraz son algoritmada zorlandım. Ee, yani o, onu ezberleyemedim. Ama bu zaten bir iki üç gün sürdü ezberlemem. O zaman çok uzatmadan başlayalım. Ee, şimdi ortada e, ortası sarı olacak şekilde bir papatya yapıyorsunuz. Zaten ortası sarı, dışta öbür tarafları beyaz oluyor. Ee, öyle beyazları bu tarafına getiriyorsunuz. Bu taraflarına. Edge kısmı ne denir ona? Kenarlarına. Böyle. Buralar dolu da olabilir. Şura şurada dolu olabilir. Beyaz. Yani fark etmez. Bir papatya oluşturacaksınız. Sonra e, mesela ben turuncudan başlıyorum. E, bu kenarları aynı e, renk olacak şekilde böyle bir çubuk oluşturuyorsunuz. Sonra bunu beyazın olduğu yere, yani böyle tam aşağı çeviriyorsunuz. Ve böyle oluyor. Aynı şekilde yeşile. Yeşile onu yapıyorsunuz. Yani nerede, hangi renkten başlarsanız başlayın. Hiç fark etmiyor. Şimdi kırmızı böyle yaptık. Hop aşağı. Mavi. Yani böyle olabilir de bir şey olmaz. Ee, böyle kafanız karışırsa aşağı bakın, beyaz e, buradaysa olmuş demektir. Şimdi köşelere geçiyoruz. Ee, köşelerde
Aşağıda neyimiz oluştu?
e, bir be, be, beyaz artı oluştu aşağıda.
Ve her beyazın karşısında da aynı renkte orta noktası ve e, kenar noktası aynı olan, değil mi? Kırmızı kırmızı, yeşil yeşil, turuncu turuncu, mavi mavi.
Evet. Yeşil yeşil.
Evet.
Şimdi e, köşelere geçelim.
Burada ve burada bu kenarlarımızda mavi ve turuncu var. Yukarıda burada mavi ve turuncu olan e, şeylere bakalım. Mavi ve turuncu. İşte burada. Hop. Buraya getiriyoruz. Bu aradaki çizgisine getiriyoruz.
Anlamadım. Na, neye göre yaptık onu?
Renklerine göre.
Hangi renk, neredeki renklere göre?
Bu köşe e, evet orta noktasını köşe ay, köşe miydi, kenar mıydı?
Orta noktasındaki mi? He, şurası mavi.
Kenarındaki
Tamam, bu orta noktası turuncu. Bunun orta noktası e, mavi.
ha evet orta nokta.
Orta noktası turuncu. Pardon. E, bir köşe kenarı turuncu, bir kenarı mavi. Diğeri de mutlaka ne olacak?
Beyaz.
Beyaz olacak. Çünkü bu beyaz şuraya gelecek.
Alt tarafta beyaz var. Şu tarafa gelecek.
Evet. Bu turuncu illa şununla aynı orta noktasıyla aynı yerde olmak zorunda mı?
Hayır, tabii ki de.
Veya bu mavi şurada olsa olur mu? Bu turuncu burada olsa tamam, he, yeri fark etmeyecek şekilde.
Olabilir. Evet. Mesela beyaz burada olabilir.
Evet.
Yani fark etmiyor.
Tamam.
Şimdi bu sağ tarafla yapacağız. Sağ tarafı yukarı, beyaz aşağı gelene kadar. Üst taraf e, sola, sağ taraf aşağı, e, yuk- yukarı taraf sağ. Bakın böyle e, bu kenarımız bu renklere eşit oldu. Ve beyaz da aşağı geldi. Aynı şekilde öbür renkleri de yapıyoruz.
Bunu bir defa yapıyoruz herhalde o zaman.
Hayır, yani bütün kenarları yapıyoruz bunu.
Bir hareketle oldu bu.
Hayır, bir hareketle değil.
Bu bir hareketle oldu.
Öbür, evet, tesadüf oldu.
Tesadüf mü etti? Ha tamam, olana kadar onu yapıyoruz.
Ee, şimdi bu kenar mesela üç kere de falan olabilir. Bakın turuncu, yeşil, beyaz. Sağ, yukarı, yukarısı e, sola, aşağı, şey, sağ taraf aşağı, e, yukarı taraf sağ. Bunu birkaç kez yapın. Bu beyaz altı gelene kadar. Bakın buraya geldi ve şura oldu. Şimdi e, kırmızı, e, mavi. İşte burada. Böyle getiriyoruz bu çizgiye, aralarındaki çizgiye. E, bu beyaz aşağı gelene kadar aynı algoritma.
Şimdi bu beyaz da geldi. Son e, kenarımızı yapıyoruz. O da buraya denk geldi. Ha, şöyle de olabilir bazen. Bu kenar aşağıda da olabilir. Burada da olabilir böyle.
Hmm.
Orada da yapıyorsunuz. Zaten bir algoritma yaptığınızda buraya geliyor.
Ha, o algoritmaya devam edebiliriz. Tamam.
Evet, zaten mesela bu kö- kenar köşe buraya ait olsaydı ve burada olsaydı bir algoritmayla yukarı çıkarıp buraya getirebilirdik. Getirebiliriz. Şimdi o algoritmayı geri bir daha yapıyoruz. Son geldi ve beyaz ve bu e, birinci tabaka bitti.
Birinci tabaka.
Şimdi geldik bu e, kenarları doğru yerlerine koymaya. E, tesadüf zaten bu olmuş. E, bakın bu kenar şuradaydı. Ka- ka- kaçırdık, algoritma yaptık. Buraya getir getirdik. Normalde öyle oluyor. Bu renkler, bu bir, iki, üç, dört şey aynı renk birleşti. Ee, şimdi e, yeşil ve turuncu yapalım.
Burada bir püf noktası vardı yanlış hatırlamıyorsam. Mesela şu turuncuyu hı,
Ha, yukarısı asla sarı olmayacak. Buna çok dikkat edin.
ha, o, o, o orta kenarda yukarısı sarı olmayanları seçeceğiz.
Evet. Evet, burada ya da burada. Ya da aşağısı.
Ya da aşağısı. Ha, evet.
Evet. Şimdi yukarısı turuncu ya. Burası da eşleşti yeşille. Turuncu burada, turuncu burada. Turuncuyu bu turuncudan kaçırıyoruz. Burada. Şimdi o eski algoritmayı yapıyoruz şuraları eşitlerken.
Klasik algoritma değil mi?
Klasik algoritmayı. Hop. Kübü böyle çeviriyoruz.
Hı hı.
Bu sefer onun sol tarafını yapıyoruz.
Aynı algoritmanın solunda.
Evet. Ee, sol taraf yukarı. Ee, üst taraf sağ. Ee, sol taraf aşağı. Bakın geldi. Bunun gibi. Buraya geldi.
Bir tane daha yapalım.
Bu sefer mavi ve turuncuyu e, yapıyoruz. Bu sefer sola geldi. Turuncudan kaçırıyoruz. Karşısına geldi. Bu sefer sol algoritma, sol algoritma. Sol taraf yukarı, üst taraf e, sağ, Sol taraf e, aşağı, e, yukarısı sola. Şimdi küpü böyle çeviriyoruz. Normal klasik algoritma yapıyoruz. Hop, hop, hop. Bakın geldi. Şimdi üç tane şey oldu. üç tane. Son e, şeyi yapıyoruz. Kenarı. Bu sefer sağa geldi. Normal şey yapıyoruz.
Kırmızı burada, yeşil orada.
Yeşilden kaçırıyoruz. Ee,
Yeşil sağda mıydı?
evet.
Heh, tamam.
Ee, yeşilden kaçırdık bu yeşili. Klasik algoritma. Bu sefer sol algoritma. İşte ikinci katmanı da tamamladınız. Ee, şimdi gelelim son katmana. Gördüğünüz gibi e, iki, bir, bir ve ikinci katmanı bitirdik. Ee, son katmanda e, yukarı, beyazın karşısında sarı olduğu için sarı bir artı yapacağız. Şimdi e, burada artıyı yapmak için e, ortada sadece sarınız varsa burayı böyle çeviriyorsunuz. Klasik algoritma yapıyorsunuz iki kere. Sonra bunu geri çeviriyorsunuz. Böyle bir çizgi oluşuyor sarı. Sonra onu bir daha yapıyorsunuz böyle yanlamasına gelecek şekilde. Sonra artınız oluşuyor. Ama böyle olduysa böyle mesela böyle oldu sizde. Şimdi ne yapacaksınız? Ee, bu L şeklindeki saat dokuz gösterecek. on iki dokuz. Böyle bir L olacak. Ee, şimdi küpü böyle çeviriyoruz. Böyle bu L böyle olacak şekilde. Ön tarafı sağa çeviriyoruz. Klasik algoritma iki kere. Sonra bunu böyle çeviriyoruz. Artımız oldu. Şimdi ee, burada yaptığımız gibi değil. Bu, bu şeyleri buraya getireceğiz.
Orta noktalarla üstteki kenarları
Orta noktalarla, evet, onların üstündekini birbiriyle aynı renklerle eşitleyeceğiz. Şimdi sizin küpünüzde e, ya böyle mesela ben de yan yana e, kırmızı ve mavi olmuş. Öbürleri olmamış. E, sizde böyle değilse E, böyle çevirerek yapabilirsiniz. Mesela
Ya herhangi bir yerden başlayabiliriz o zaman.
evet, evet öyle herhangi bir yerden şey yapabilirsiniz.
Eğer denk gelmiyorsa herhangi bir yerden başlayabiliriz.
Ama e, dö- döndürerek de eşitlenebilir yani.
Ha, bazen öyle döndürünce eşitleniyor. Eşitlenmezse algoritmayı herhangi bir yerden başlayabiliriz.
Evet. Şimdiki algoritma e, ha eşitlenen kısımlar iki tane yan yana.
Eşitlenen kısım varsa
Karşı karşıyaysa karşı karşıyaysa birisi sağda birisi solda olacak şekilde tutun. E, yoksa böyleyse küpü bak iki taraf böyle, biri arkada biri sağınızda.
biri arkaya
Ee, e, şimdi bu renkleriniz biri arkada biri sağınızda. Ee, şimdi bu algoritmayı yapıyoruz. Ee, sağ taraf yukarı, e, bu yukarısı sola, aşağısı e, e, sağ taraf aşağı, yukarısı gene e, sola. Şimdi sağ tarafı yukarı çıkarıyoruz. Bu beyazı geri buraya getiriyoruz. Sonra aşağı. Şimdi böyle çevirirseniz hop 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 hop. Hepsi eşitlendi. Şimdi son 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 aşama. Ee, köşeler. Şimdi e, böyle bir köşeniz olduysa ya da e, sizde tesadüf böyle olabilir. Ya da bazen şöyle oluyor. Ama olmuş oluyor. Bak kırmızı, beyaz, sarı. E, mavi, sarı. Hmm. E, şimdi bende tesadüf olmuş. Bu algoritmayı yapıyoruz. Burada önünüzde olacak şekilde. İki tane olduysa sağınızda olacak ikisi. Çoğunlukla bir tane oluyor zaten.
şey mi yapıyoruz şimdi amacımız?
Yukarısı,
Mavi, turuncu, fakat burada fakat burada kırmızı ve yeşil var. Ve sarı var. Yani
bunu doğru yerlerine getireceğiz.
ha yani oraya şu, şu köşede bir tarafta mavi, bir tarafta turuncu, bir tarafta sarı olacak değil mi?
Şuraya. Evet.
Tamam.
Şimdi e, bu algoritmayı yapıyoruz. Tek olunca e, önünüzde. E, yukarısı sola, sağ yukarı, Ee, yukarısı e, sağ. Şimdi sol yukarı. Aynısını yapıyoruz. Bu beyaz buraya gelecek. Yukarısı sola. Ee, sağ taraf aşağı. Bu beyaz buraya. Aşağı. Küpünüz böyle e, tamamlanmış olabilir. Ya da e, birkaç tane olmuş olabilir. Ya hepsi olmuş olabilir. Sonra bu klasik algoritmayı yaparak yerine sokabilirsiniz. Ee, böyle yani tesa böyle tesadüfler olabiliyor.
Şey yapalım o zaman, bir tane küpü ayarlayalım son aşamayı göstermek için.
Ee, evet. Şimdi bu küp bozup baştan oraya yaptım. Ee, mesela bakın önce dediğim gibi burası şey oldu. Yeşil burada, sarı burada, e, turuncu da burada. Eşitlenmiş bu kenar. Böyle olursa olur. Mesela o kırmızı ve mavi de öyle olmuştu. Şimdi bu algoritmayı yapıyoruz gösterdiğim. Ee, yukarısı sol, sağ yukarı, yukarısı sağ, aynı şekilde sola, sağ, e, sol taraf yukarı, bu taraf yukarısı sol, sağ taraf aşağı. Bu beyazı buraya getiriyoruz. Yukarısı sağ, hop, e, sol aşağı. Şimdi olmadı bunda.
Hayır, denk, burası zaten eşitti.
Hepsi olmadı yani.
Şu oldu mu?
Bu olmadı, bu olmadı, bu olmadı.
Bir daha yapıyoruz o zaman.
Olabilir. O algoritmayı bir daha yapıyoruz.
Yani köşeleri merkezlerle eşitleyene kadar bunu yapıyoruz. Hı.
Hah bakın bak şu. Şu oldu, tam oldu.
Göstersene tek tek. Anlayamadık.
Bu oldu.
Yani, yani bu kırmızı kırmızı, yeşil yeşil, sarı sarı.
Bu köşe. Sarı, evet.
Çevir. Şu.
Kırmızı, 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 sarı, sarı, mavi, mavi.
Heh.
Mavi, mavi, e, sarı, sarı, turuncu, turuncu.
Şimdi bütün
Şimdi burası da öyle oldu. Bütün küpü yapma zamanı.
bütün köşeler yerli yerinde fakat e, flip edeceğiz onu, döndüreceğiz, çevireceğiz.
Dönmemiş. Şimdi e, beyaz tarafı yukarınıza alıyorsunuz. Bir köşeden başlayabilirsiniz.
Ama olan bir tane vardı. Onu en uca alıyoruz herhalde.
Yo, her yerden başlayabilirsin.
E, peki.
Buradan da. Ee, şimdi klasik algoritmayı yapıyoruz. Sarı aşağı gelene kadar.
Allah, küpü bozdum.
Hayır. Şimdi evet.
Bozmuş gibi oluyorsun ama devam ediyoruz, değil mi?
Şimdi aşağıya çeviriyoruz. Sakın ha bütün küpü çevirmeyin.
Aynı algoritmayı sarı aşağı gelene kadar.
Aynı algoritmayı. Evet.
Hop, sarı aşağı geldi.
Hop, bir daha çeviriyoruz. Olmuş.
O olmuş.
Olmamış. Son köşemiz klasik algoritma.
Sarı aşağıda olan varsa devam ediyoruz. Yapmıyoruz onu.
Ve küpümüz tamamlandı. Ee, videomuzu beğendiyseniz e, yani beğen tuşuna basın ve abone olmayı unutmayın kanalımıza. Görüşürüz.